Merhaba sevgili çocuklar, sizlerle birlikte ne yapacağız? Evet, bakın başlığım diyor ki açı çizelim. Bunun için ne gerekli? İletki gerekli. Bakın iletkim burada. Gördünüz mü? Çizmem gereken açıların ölçüleri ve açıların adları da ne yapılmış? Yazılmış. Hadi birlikte başlayalım. Evet, ilk önce nereden başlayalım? Bu D açısını çizmeyle başlayalım mı? Bunun için ne yapmalısınız? Bakın sevgili çocuklar. Evet, ee, iletkimizin şu, şu tarafıyla bir düz çizgiye ihtiyacınız var. Bu ne yapacak? Bu açının kolunu, bir tane bir kolunu oluşturacak. Evet, hemen görüntümü kontrol ediyorum ve başlıyorum çizmeye. Farklı renklerde çizeceğim ki sizler de ne yapın? Görün. Evet, bakalım şimdi. Açımızın bir kolunu çizdik. Peki açımızın, açımızın bak bu tarafına hemen bir ok koyuyorum. Çünkü bir açı iki tane neyden meydana geliyordu? Işından. Burası ne? Açımızın köşesi olacak. Şimdi ne yapmam gerekiyor? Şimdi evet, şimdi bakın gönyemiz, şey, iletkimize bir güzel bakalım. Görüyorsunuz üzerinde neler var? Dereceler var değil mi? Evet ve şu ortasında bir tane delik görüyorsunuz. Gördünüz mü sevgili çocuklar? İşte bu deliği nereye denk getireceğiz? Aç, e, açımızın köşesine. Tam bu iki ışının başlangıç yeri olan köşeyi temsil eden yere denk getiriyorum. Bak aradan da ben görüyorum. Sizler görüyor musunuz? Hemen ona bir daha iyi bir bakalım. Evet, bu delikten ben ne yapacağım? Bak oradaki evet ışınımın başlangıç yerini ben görüyorum. Evet, tam oraya denk getirdim. Siz de öyle yapmalısınız. Peki ne yapacağız? Açımız kaç derece? altmış derece. Peki bakın bu kol, açının bu çizmiş olduğum kolu tam sıfır derecenin üzerinde. Sıfırı nereden görüyorum? Sıfır bak aşağıdaki aşağıdaki sayılar, bak bir yukarıda sayılar var, bir de aşağıda sayılar var. Gördünüz mü? İşte bak sıfırı buradan gördüm. O zaman altmışı da aşağıdan görmeliyim. Gördünüz mü? Evet, altmışı gördüm ve üstünde bak yüz yirminin üzerinde ne var? İşaret var. Oradan işaretleyeceğim ya da altmışın altından işaretleyelim. Kafanız hiç karışmasın. Evet, hemen bakın işaretimi koydum. Bak kırmızıyla işaretledim özellikle. Şimdi gördünüz mü? Şimdi ne yapacağız? Şimdi iletkimizi şu şekilde yerleştireceğiz. Bir tarafı bakın e, açının köşesinde, diğer tarafı nerede? Bu kırmızı noktadan geçecek, geçmek üzere bir ışın daha çizeceğiz. Haydi çiziverelim. Evet. Bakın tam o noktanın üzerinden geçti. Gördük mü? Tam köşeye kadar getirdik. Buraya da bir ne koyuyorum? Ok koyuyorum. Koydum ve hemen şöyle açı işaretimi yapıyorum. Evet, açımızı çizdik. Şimdi hadi açımızın adını da yazalım. Nasıl yazacağız? Bak sadece D harfiyle ifade edilmiş. O zaman bu D harfini götürüp açının köşesine yazıyorum. D açısı, evet. Kaç derece? altmış derece. Bak buraya yazdım. Evet.
Peki bu açı nasıl açı? Bu bir dar açı değil mi? Evet, devam edelim. Evet, şimdiki açım bak bir A B C açısı çizecekmişim. Kaç derece? doksan derece. Hemen o doksan iş-, derece işaretini yapalım. Bak bunun adı değil mi? Derece ile okunuluyordu ve bir açının ölçüsünü yazdığımız zaman üzerine de bu işareti koymak zorundaydık. Peki ne yapacağız şimdi? Bakın elimde yine neyim var? Elimde yine iletkim var ya da açı ölçerim var. Ne yapmalıyım bununla? Bir düz çizgi çizmeliyim. Hadi sizinle çizelim. Evet. Çiziyorum çizgimi. Evet, çizdim. Güzel. Ne yapıyordum? Bunun bir kenarına ne işareti koyuyordum? Ok işareti koyuyordum. Evet, burası ne olacak o zaman? Açımızın yine köşesi olacak. O zaman ne yapıyordum? Şimdi görüntümü biraz büyüteceğim. Evet, bakın işte şu açının köşesine tam şuradaki şu deliğin olduğu yeri denk getireceğim. Bak iletkimin üzerinde ne var? Bir delik var şurada. Bu delikten ben ne yapacağım? Açımın e, köşesindeki şu noktayı son evet noktayı görmem gerekiyor. Hadi görelim. Evet, yerleştirmeye çalışıyorum bakın. Şuradaki şu çizgi görüyor musunuz sevgili çocuklar? Bu çizgide tam açımın e, çizmiş olduğum bak ışının üzerine denk getiriyorum. Evet, denk getirdim. Şimdi ne yapacağım? Kaç dereceyi bulacaktım? doksan. doksanı bulalım bakalım. Eğer bak bu açının bu kolu evet sıfır derece ise bak burası sıfır derece. Şimdi ona göre ben aşağıdaki sayılardan doksanı arayacağım bak. Evet on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan. Bak burası doksan. Ama doksan çok ilginç. Bak yukarıdaki sayı ile aşağıdaki sayıların bak sadece ortasında bir tane doksan derece gösterilmiş olduğunu ben size buradan söyleyebilirim. Sizler de gördünüz. Evet, noktamı koydum. Gördünüz mü? Hadi onu başka bir renkle yapalım. Evet, şimdi bu nokta ile açımın şu köşesini birleştirecek şekilde ne yapıyorum? İletkimi ayarlıyorum. Bak çizdiğim çizgi ya da ışını, ışının çizgisi ne yapacak? Işın buradan bu noktadan geçmek zorunda. Gördünüz mü? Evet bakın. Evet, hemen buraya da oku koydum. Kaç dereceydi? doksan derece. doksan derece nasıl açı? Bunu biliyorum artık. Bu bir dik açı. Bak araya da böyle bir işaret koyuyorum ve şuraya doksan derece yazıyorum. Hadi bu açının adını yerleştirelim. Bakın buradaki B harfinin üzerinde şu açı işareti olduğuna göre B nereye gelmeli? Bak buraya gelmeli. Buraya yazmak zorundayım B'yi. A, B ve C açısı. Gördünüz mü? doksan derece ve dik açı. Evet, sıradaki açım V, Y, Z açısı kaç dereceymiş? yüz elli derece. Peki bu nasıl açı? Geniş açı. Çizerken ne yapıyordum? İletkimin hemen şu düz tarafıyla bir düz çizgi çiziyordum. Çizelim hemen.
Evet, bu defa da böyle açımın ağzının aşağıya bakmasını istiyorum. Haydi çizelim. Bak bir düz çizgi çizdim. Evet, çizdim. Güzel. Bir tarafına ok işaretini koyuyorum. Bak buraya koydum oku. Evet. Daha düzgün yapmaya çalışıyorum. Evet. Burası o zaman benim açımın nesi olacak? Köşesi olacak. Bak burası. Ne yapacağım şimdi bak. Şuradaki şu delikten bu açımın şu köşesini oluşturan şu noktayı görmeye çalışacağım. Ve şu açımı, şey, ışınımı da tam şu çizgiye denk getirmeye çalışacağım. Hadi yapalım. Evet. Bakın ben denk getirmeye çalışıyorum. Görüyor musunuz? Bak tam bu. Evet, deliği, deliği denk getirdim ve şu ışınım da sıfır dereceyi gösteriyor ve bakın buradan başlayarak evet on, yirmi diye devam ediyor. doksan, aşağıdaki sayılardan bakıyorum. Bak aşağıdaki sayılardan bakıyorum ve kaç dereceydi? yüz elli dereceydi. Hemen yüz elliyi bak buldum ben. Şurada hemen yüz ellinin altından. Sen istersen otuzun üstünden bile işaret koyabilirsin. Üstteki çizgi. Yani buradaki, buradan geçen bir ışın evet e, aynı ne yapacaktır? Noktadan geçmiş olacaktır. Hadi şimdi ne yapalım? Bak. İşaretimi koydum. Şimdi köşeden bu noktalardan geçmek üzere bir ışın çizeceğim. Evet, iletkimi ayarlamaya çalışıyorum. Ne yapacaktı? Bir ucu ışının bak buradan bir ve diğer e, çizgileri de nereden geçmek zorunda? Bu noktalardan geçmek zorunda. Bak geçirdim. Gördünüz mü? Evet. Peki bu açının e, kaç dereceydi? yüz elli derece. Derece. Peki bu açının ne yapalım? Adını yazı verelim değil mi? Kırmızıyla yazacağım çünkü görünsün istiyorum. Y yine nereye gelmeli? Köşeye gelmek, köşeye gelmek zorunda. Y'nin üzerinde bak açı işareti var. O zaman burası V ve burası da bakın V, Y, Z açısı. Kaç derece? yüz elli derece. Nasıl açı? Geniş açı. Hadi gelin şimdi de şunu çizelim. K L M açısını çizelim. Ne yapacaktım bunun için? Bunun için bir e, ışın çizeceğim. Bak çiziyorum, çizdim. Hadi şu, hı, şurası, evet çizdik. Ne yapıyoruz? Bir tarafına ok koyuyoruz. Koyduk, güzel. Burası bizim açımızın nesi olacak? Köşesi olacak. Kaç derece? yüz seksen derece. Ne yapıyorum? Şuradaki deliği, evet, açımın köşesi olacak noktaya denk getiriyorum. Evet, denk getirdim. Ve çizmiş olduğum ışında bak sıfır dereceyi gösterecek şekilde ne olması gerekiyor? Düzgünce e, altında yerleşmiş olması gerekiyor. Ona dikkat ediyorum. Evet, dikkat ettim. Şimdi ne yapıyorum? Şimdi bak buradan başlayarak rak-, alttaki rakamlara bakıyorum. Gördünüz mü? yüz seksen derece demek tam da şurası. Evet. Peki hemen çektim. Gördünüz mü? Bu nokta.
Evet, şimdi ne yapıyorum? Bak. Bu köşe ile evet bu noktadan geçen, köşeden başlayıp noktadan geçen bir ışın çiziyorum. Haydi çizelim birlikte. Bu noktadan geçmek geçmesi gerekiyor. Geçerse yüz seksen derece olacak. Evet. Düzgün olmasına dikkat ediyorum. Gördünüz mü? Çizdim. Buraya da oku koydum. Şurası benim açımın köşesiydi. Hemen şöyle bir işaret yapıyorum ve yüz seksen derece diye yazıyorum. Bu açının adı ne? Bakın L mutlaka köşeye gelmeli. O zaman K, L ve M açısı yüz seksen derece. Evet sevgili çocuklar, ne yapıyormuşuz demek ki açı ölçerken iletki kullanıyormuşuz. Peki ölçtüğümüz zaman sonucu e, ya da çizerken de iletki kullanıyoruz. Ölçtüğümüz zaman çıkan sonuca ne yapıyoruz? Böyle küçücük bir yuvarlak ekliyoruz. Biz ona derece diyoruz. Yani açı ölçüsü birimi derecedir. Evet, sizler de ne yapın? Ee, mutlaka ve mutlaka bir iletki edinin ve benim videomun eşliğinde bolca açılar çizerek ne yapabilirsiniz? Pek çok çizim ve doğru çizimi öğrenebilirsiniz. Bir videonun sonuna geldik. Bir başka videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.